Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber bir şeyler yapacağız. Read oyunundan bahsedeyim şimdi ona. Evet, şaşırıyor. Evet, şu an çok sevindi. Ben de sana katılayım dur. Saçımı istiyor attı. Bakalım ne yapacak. Öpüyor. Ben ona kalp atayım bari. Ya, oy. Oğlum ne yapıyorsun? Aha, anladınız siz. Anladınız. Biz atlıyor. <laughs> Anladınız işte. Ah, düşeceğim düşeceğim. Süt içiyorum arkadaşlar. O yüzden bu garip sesler var. Biz insanız değil. Allahu Ekber. Dur ben de geliyorum. Uy. Mükemmel de nereye? Dur gülek. Dur eşlik edeceğim. Aa, in in in. Uh. Geldim. Ay dur dans edeceğim. Çok değişik arkadaş. Ne oluyor şu an? Ortalık karıştı arkadaşlar. Ya sen bir çekil ya. Sen bir çekil. Ne yapıyorsun çocuğum ya? Şu var mı? Ha. Dıt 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 dıt. Kalp atalım arkadaşlar, ayıp olmasın. <laughs> Aynı şeyleri atmaktan. Muş bu ne be, tövbe estağfurullah. Dur şunu atayım. Seni seviyorum bu videoyu izliyorsan.
Ay. Nur neredesin? Ah, üstüme düştün. Ay ne oldu? Wolves bayrağı. <laughs> Ben de yok, üzgünüm. Dur ben şuradan neyi çıkartayım? Aha bu ne? Dürbünle sana bakıyorum. Aha köpek balonu. Ve benden hangi balon var? Bende de beş tane köpek balonu. Ya buradan alınır işte. Dur. Nereye? Hala uçuyor bir saniye ya. Hala uçuyor bu. Ne oluyor? Nereye gidiyor arkadaşlar? Aha yok oldu. Ha benim müzik and rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body, rock your body, your body. Come on, come on, rock your body, rock your body. Come on, come on, rock your body. Ayakkabıya bak, rock your body ayakkabı. Suyu çekiyor oğlum. Oldu. Bende de var. Dur. Mükemmel. Evet. Anladım. Mükemmeldi. Ya sen niye? Ne her yere uçuyorsun ya? Uçma artık, yerinde dur. Seni bulur. Kanalımı biliyorsun zaten. Bu videoyu izleyeceğini de biliyorum. Lütfen halay çek. Dur bak, telefona baktığımızda boyumuz kısalıyor bakın. Ben de bakıyormuş gibi yapıyorum, aldırmayın.
Ya baloncuk ne be, tövbe estağfurullah. Aga be köpek kütüğü, keşke bir de benim olsaydı köpek kütüğü. Aga be köpek kütüğü. Köpek kütüğü istiyorum ben de ya. Hiç kimse vermiyor tilki kütüğü bile. Hayır dur bir gitme lütfen sen. Köpek mi? Köpek istiyor adam. Adam köpek istiyor. Ya nerede ya? Çıktı galiba. Hemen bakalım, çıktıysa videoyu kapatıyorum. Ee, ee, aa, oyundaymış. Nerede ya bu? Saklambaç oynuyor galiba. Ya yukarıdaymış lan, ne yapıyorsun ya sen, ne yapıyorsun? Eğer bu videoyu izleyeceksen gel Squid Game oynayak yarın ha. Yarın Squid Game'e gel, tamam mı? Yoruma yazarsın artık. Aferin. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun acaba? Böyle bir dans mı olur acaba? Ya çok güzel bir dans biliyorum ama ben de yok ya. Aga be. Böyle sallanıyor. Bak işte o dans. Şu an dans ettiğin. Keşke biri benim olsaydı diyecek. Dansdan keşke biri benim olsaydı. Anlamadıysan. Ne içtin ya? Dur ben de içiyorum. Sen bana şemsiye ne alıyorsun? <laughs> Mükemmel. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. <laughs> Teşekkürler, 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 teşekkürler. Nerede lan teşekkürler? Teşekkürler. Oy ellik, oy ellikler. Ya sen nasıl çıkardın ha? Güzelmiş. Dur ben de giriyorum. Ay yanlış yere tıkladım. Hadi üç iki bir tıkla. Uy. Aha oku var. Yerinde dur. O ne? Ne yapıyorum ben? İkinci ne oluyor ki? Dur sürpriz olsun, bakmayacağım. Bende var da sanki o. Ne oldu? Aman, ay aman tanrım. Ana anladım, tamam.
Ah, düzeldin çok şükür. Sen arkadaşlar bir... Evet, şansa bak. Dur ben de alacağım. Niye tıkladım? Hadi dönüşeyim kutuya. Ya son şeyimdi, son şeyimdi ya. Galaxy oyuna devam edelim. Lütfen prenses ve hizmet. Hmm. Dur yazayım şimdi anlatacağım. Bugün hadi giyinelim. Dur bir şey yazıyordum. Arkadaşlar burada videoyu kapatacağım. Biz bu bölümü oynayacağız.